Evet, Allah'ın nuru doğruların üzerine olsun. Evet, başladık. Allah göklerin ve yerin hakimi Her şeyi işiten, her şeyi bilen, her şeyi kuşatandır. Elhamdülillah Rabbil Alemin. E, yoldaşlar, değerli kardeşim. Gerçekten vakit yaklaştı. Gerçekten e, vakit. Hiç insanların bilmediği kadar yaklaştı. E, ve biz de inşallah ki Rabbimizin nurunu e, hakimiyetini ilan etmeye devam ediyoruz e, her zaman yalanlar ama böyle asıl bitmeyecek Allah ve peygamberler her zaman galiptirler elhamdülillah evet Allah ve peygamberler ben zaten Allah kitapta ben ve elçilerim galibiz diye e, yazmışlardır inşallah e, inkar eden kendi aleyhine inkar eder e, bu ona bela olur evet kesinlikle e, onları uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir ne yazık ki inkardan başka bir yol arayana e, gerçekten bir sonuç değmez. Hamd olsun namazımız, ibadetlerimiz, ayetimiz, ömür, ancak ancak tekrar tekrar Allah'a. Allah içindir. Evet. Haydi ama haydi başladık. Çok uzun tutmayacağız. Birkaç e, özellikle bugün e, bu e, şeylerin, e, bu boş vakitin yani e, vaktimizi e, boş evet, demeyelim de aslında yani vaktimizi olabilecek en doğru şekilde kullanmadığımızda aslında e, aklımızı nasıl mahvettiğimizin e, ile alakalı e, tespitler zaten herkes yapıyor. Ama bunun e, olabilecek yani en üst seviyede e, dikkat edilmesi ve bununla bir bütün e, olunarak yaşanması yani bu hayati bir konu. Yani bunu siz aklınızı birkaç örnek vereceğim hızlıca çok çok önemli sorular gelmesen hemen bitireceğim. Yani siz düşünün ki bir şey istiyorsunuz hayatınızda. Bu örnekler verildi ama lütfen bunun üzerinde çok iyi düşünün. Yani sizin bu hayatınızı bunun doğrultusunda düzenlemeniz lazım. Yani boş şeyler siz midenize diyelim ki. Yani bırak bozulmuş yemeği hoşunuza gitmeyen bir yemek daha yapmak istemezsiniz değil mi? İşte biraz hoşunuza giden güzel taze yemeklerden biraz da çürümüş hoşunuza gitmeyen yemeklerden atsam olur der misiniz? Demezsiniz. E, peki aklınıza neden bunu yapıyorsunuz? Yani e, tabii ki e, zorlu bir yer dünya e, imtihanı bu yüzden her an temeden iman edenler ekseri olarak istemeden başka bir vaktini en iyi şekilde değerlendirmenin dışında bir şeylere baka kendini bakarken bulabilir. Yani bu zaten pis bir şey. Ya. Zaten bakamaz bu, bu açık seçik bir haram olur. Ama haram olmasa bile senin imanına fayda vermeyen, aklına fayda vermeyen, kalbine fayda vermeyen ve ancak e, bozan e, aklını kalbini bozanlar, onlar her biri bir saldırıdır aslında. Yani senin e, midene hoşuna gitmeyen şeyi atmaya zorlaman gibi, atman gibi e, başka e, şekilde insan ancak şey olarak döner. Bu açıdan e, yani siz e, bu örneği daima hatırlayın. Yani midenize e, biraz temiz, güzel yiyeceklerden birazdan pis, kokuşmuş, e, temiz olmayan şeylerden atayım aman bir şey ol, olmaz der misiniz? Demezsiniz. o halde aklınıza da daima e, bu şekilde davranın Allah'ın takdiri yangınları Allah size azap verecek yangınları Allah e, bir hamd olsun duaları icabet eden Rabbimiz e, duamıza hamd olsun müminlerin temiz kalplerinin duasına icabet etti ve e, havada hiçbir e, görünmeyen hatta bunun e, troll bir tane sanatçı e, yani imansız e, işte Ağustos'ta Antalya'da yaş olmaz. E, i̇şte siz bilime inanacaksınız, duaya değil diyen e, şeytan yamağı hamdolsun, Allah onu da benzetti, mort etti. E, bu e, açıdan Allah'ın size azap daha büyük azaplar kapta diyorum. Siz Allah'ın emrine itaat edeceksiniz. Ben size e, istese Allah seni burada kahreder, hiç müdahale etmez. Sen e, sen azaba layıksın azaba sen şu anda bu kendini neye layık görüyorsun kendini herhalde e, çok e, cennetlik çok tertemiz bir e, halde düşünüyorsun başına kötü gelmesini de ki imtihan arenasında zaten sizin ne yapacağınız e, görülsün kimin vicdanlı gibi kimi vicdansız belli olsun diye ama siz zaten daha büyük azaplara e, çoktan e, hak etmişsiniz sadece Allah'ın yani biraz daha süre var bu süre bittiğinde bu doğrultuda insanlar layığını bulacaklardır Allah doğruları açsın göklerin yerin hakimi Allah'a övgüler olsun evet vaktini boşa geçiren bu uydurma programlar, diziler, videolar kişiler gerçekten yani bir amaç uğruna olması dışında orada da gerçekten çok dikkatli olmalısınız yani bir şey öğrenmek bir şeyi fark etmek ya da bir konuda bir eleştiri getirmek yani o kişi onların bozuk yolunu dağıtmak için birilerine bir şeyler izlemek bakmak dışında yani bir uyanık hali haricinde tutup kendini gerçekten aptal kutusu denilen televizyona ya da aynı şey yani sen kendini ekranlara ee, tamamen salak, saçma salak şeyler üzerine ee, şey yaparsan tamamen ahmaklaşırsın yani kendini ee, ne yaptı belli olmaz bir durumda bulursun Allah ee, doğruları rahmetin içinde tutsun göklerin yerine hakim Allah'a olsun gerçekten insanlar kendilerine apaçık ee, zulmediyorlar yani bunun yani şey nedir? Gerçekten çok acayip. Allah merhametiyle bak, doğrulara merhametinle bak, merhametinle bak, merhametinle bak. Yoksa gerçekten insanlar çok benaz, e, kahır olacaklar ve e, mahvolacaklar. Şu aralar özellikle kafirlerin çok fazla yaptığı bir şey var. Seni e, kafirler gördüğü zaman. Ee, Güçlerin yerine alman Allah olsun. Ee, seni gördüğü zaman inkar eden kafirler, seni alay dışında edilmezler. Bu e, alaya alan işte kendini bir de muhabitle eden e, cibilesiz e, tayfası var. Onlar e, işte e, kendince eğleniyorlar. İşte bu açık seçik Allah'ın o onların halini. قد وضعها بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنْ يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُوا الْآلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَانِ هُمْ كَافِرُونَ zikrinde yüz çevirmiş. Yani yani bu e, söylenenleri Allah'ın buyruklarını alaya alanlar aslında Rahman'ın Allah'ın doğrudan ayetlerinden, buyruklarından e, yüz çeviren e, nankörlerdir. Bunu da bilene Şimdi e, bir tipler var. Hemen kendilerine azap isteyen, hemen ee, her şey olsun bitsin e, diyenler. Hulikal insanu min acel se'urikum ayati Yarattı insan aceleden yakında size göstereceğim ayetlerimi şey artık benden acele istemeyin. Biz burada şov peşinde değiliz. Tabii ki de Allah'ın verdiği kolaylığı kullanacağız. İlim kafana bir şeyleri ezberleyip doldurmak ilim değildir. Biz siz bunu ilim deniz için kafanız bu kadar bozulmuş zaten. Onu bir tırnak kadar kabza kartlar da yapıyor. Belki daha küçük, çok daha küçükler de yapıyor. İlim dediğin senin Allah'ın takdiriyle bir çizgide yani hakikat çizgisini koruyup onun dahilinde Allah'ın izniyle hikmetten Hikmetleri görebilmendir. İnsan aceleden yaratıldı. Size yakında göstereceğim e ayetlerimi. Benden acele acelemi ist istemeyin. Bu şu anda tam da içinde olduğumuz hal hali de kapsıyor. Sürekli acele, benim üzerime azap gelsin, bana lanet gelsin, ben şöyle olayım, böyle olayım. Haydi Allah ne yapacaksa e yapsın. Allah da yapacağını yapıyor zaten. Ama insanlar kendilerine ne kazandıkları belli olsun. Nihayetinde ebedi cennet cehennem gibi bir şey söz konusu her şey olsun bitsin hemen e, demek çoğu insan bunu bilmeden konuşur ama böyle değil Allah tam bir sabır üzere bilgi üzere hikmet üzere işini yapar İnsan acele yani insanın doğasında bir acelecilik vardır bunu da tamir etmemiz gerekir tıpkı sabretmeyi öğrenmemiz gerektiği gibi tıpkı birçok şeyi e, Rabbin sevdiği ahlakları edinmeyi, edinmeyi öğrenmemiz e, nefsimize eğitmemiz, öğretmemiz gerektiği gibi. Yakında sayetlerimi göstereceğim. Artık benden e, itiraf şey beklemeyin, acele e, beklemeyin. İtiraf etti derken siz orada neyi konuşuyorsunuz? Size çok karışmıyorum. Neyse Ali Muhammed ağzının payını verir zaten. E, bilme tapan bir resim. <laughs> kendi rezil de ortaya koyuyor. <laughs> Tıp bakalım seni ceh cehennemden kurtarabilir. Allah'ım izah etsin. La uya alemul lezine keferuchine la yekufu yekufuna an wujuhihihim an wujuhihimun nara ve la an zuhurihim ve la hum yunzah yunzarun Keşke bizseler inkar edenler zamanı. Yüzlerinden. <gülüyor> İnkarcı. <gülüyor> İnkarcı. Keşke bilsen Allah sana diyor ki. Keşke bilse diyor. O inkar edenler. Keşke bilseler. Yüzlerinden ve sırtlarından engel olamayacakları ateşi. Yani ateşin onların yüzlerinden ve sırtlarından yaladığı. Ve buna engel olamadıkları ve hiçbir yardım da bu yardım kendilerine hiçbir yardım da edilmediği zamanı bilseler. Keşke biz, keşke bizseler. Gerçekten ne yapacaksınız o zaman? Yani zaten bir gücün yok. Allah'ım size bize merhamet etsin. Bel etihim dağtaten fetabahetuhum felayesteti'une Hayır, ansızın gelecek. Artık onları şaşkına çevirecek. Artık güç yetiremeyecekler onu çevirmeye ve onlar süre sürede verilme yoktur onlara. Ve lekad istuhziyel bi min fe ma Alay alan kimseleri onlardan alay atıyor oldukları şey kuşatı verdi. İşte alaycıları ansızın gelecek o sizin o beklediğiniz azap Allah'ın vadi. E, vaadi. O zaman şaşkına döneceksiniz. Artık güç yetiremeyecek onu çevirmeye ve onun süre devrilmeyecek. Andolsun alay edildi. Resullerle senden önce kuşatı verdi. Alay alan, onlarda alay alan o kimseler. Alay, onunla alay ediyordukları şey e, kuşatı verdi onları. Allah bize merhamet etsin. Kul mey yekle u kum bil leyli ven nahari min er rahman bel hum an zikre rabbihim uridun. Peki kim sizi koruyacak gece ve gündüz Rahman'dan? Kim sizi yaratandan, var edenden, her şeyi kuşatan koruyacak? Hayır onlar rahmetlerinden yüz çevirenlerdir. Kendi Rabbinden yüz çeviriyor. Bu kadankörlüğüm bu kadar. Zulmüm bu kadar. Zalimin bu kadar. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا منا يسحبون Yoksa onlar ilahlar mı var? Onu savunacak, bize karşı güç getiremeyecekler yardım etmeye kendilerine ve onlar bizden yardım da göremeyecekler. Başka ilahlar mı var? Hani bu ilahınız getirsin bakalım bizim e, tek alemlerin Rabbi olan Allah'ın kitabını ve, e, bir şey yapsın bakalım. Bir e, geçersiz kalsın bakalım. Haşa. Üstünde bir, bir, şey o hikmet getirsin bakalım. Bil bilgi getirsin bak. Allah'ım cahillerini halden sana sanırsın. <laughs> Be. Oh, bak ya. Bel <laughs> Doğrusu faydalanır. Yani o güvendikleri ilahlar da onlara bir fayda getirmeyeceği gibi onlar kendileri de bir, bir çıkış bulamayacaklar. Ee, doğrusu faydalan, faydalandırdık onları ve babalarını. Nihayet uzun geldi onlara ömür. Şimdi görmüyorlar mı? Gerçekten geliriz yeryüzüne. Onları eksiltiyoruz. Artık üstün gelen onlar. Yani yeryüzüne Allah diyor. Ben nasıl müdahalede bulunuyorum? Bak işte, kölesi bu buzurlar eriyor diyorsun. Şurada şöyle sıkıntılar var. Burada şöyle şeyler var. ne oluyor? Bir e, doğa olayında. Sen güçlüyüm bilimin var şuyum var uyum var ee, diyen ee, ne varsa hepsi geçersiz hepsi pert. Senin bile onlar da Allah yara, e, yaratıcısı yani aklı veren Allah olduğu için e, kimlerinin doğrudan kim dolaylı olarak yaratıcısı Allah bilgi vermediğinde Allah cehalet döneminde insanlar ne yapabiliyordu? Bilgi önünü açtı, vahiy açtı. işte onun üzerinde hikmet kapılarını açtı insanlar üretme başladı. Kul innema unzirukum bil vahy ve la yesma'u <laughs> summu du'a'a iza ma yunzarun de ki ancak sizi uyarıyorum vahiy ile işitme sağlar çağrıyı uyarıldık zaman <laughs> وَلَئِن مَّسَّتْهُم نَّفَحَاتٌ مِّنْ عَذَابِ رَبِّكَ لَيَقُولُنَّ يَا وَيْلَنَا إِنَّا ظَالِمِينَ olsun hafif bir esinti azabından Rabbin azabından hafif bir esinti elbette diyecek eyvah bize gerçekten zalimdik. ولا تعو الموازين القس قس ليوم القيامة فلا تزلم نفس شيئا فإن كان مثقال حبات من خردال ناتينا بها وكفى بنا Adalet, adil tarih, zerk var kıyamet günü için artık zulme uğratılmaz hiçbir nefis, hiçbir şeyle olsa bile zerre, hardal tanesi alınca olsa onu getiririz. Biz hesap veren olarak yeteriz. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الحمد لله رب العالمين. عند وصول موسى وهارون الفرقان بردك بوشك وساقنا الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعات مشفقون. أوكي ربنا كورتالر جابن وأونر ساعتين تشيلر. هذا الزكر ذكر مبارك entum İşte bu bir hatırlatma. Mübarek. Onu indirdik artık. Siz onu inkar mı ediyorsunuz? İşte bu hatırlatma Allah'ın indirdiği apaçık mübarek Hatırlatmaların Kendileri göklerin yerine hakim Allah'a övgüler olsun. Gerçekten insanoğlu kendisine ihanette sınır tanımıyor adeta. Çünkü ona Rabbi iyiliğe çağırıyor, doğruya çağırıyor. Bu kadar önüne ayetler koymuş, aklını çalıştırabileceği, hayatını nurlandırabileceği, işte karambol, karamsarlık, bir türlü, bir, bin bir türlü e, işte e, çıkmazlardan kendini koruyabileceği o kadar güzel e, nurlar bahsetmiş ama insan oğlu gidiyor. Saçma sapan işte futbol e, gibi oyunlar, çeşit, basketbol, voleybol, dert, böyle hiçbir gerçek anlamda aklına fayda vermeyen şeylere saatlerini veriyor. Oyunlara saatlerini veriyor. İşte bir sürü filmlere, dizilere saatlerini veriyor. Yani bir dizi saçma salak böyle içi şeytan işi dolu olan bir dizi bir, bir, yani bir ekranlarda o kadar izleniyor. Bir şeye çıkıyor milyonlar kişi tıkılıyor. Yani bu kadar belaların insanların üzerine yağmasının temelinde akılsızlığın bu kadar cehaletin üst safhaya çıkması, suç oranlarının artması, şeytanın her tarafından insanları kolayca kendine Yem etmesinin temelinde işte bu aklı tıkayan, bozan, e, çalıştırmayan ancak insan değersizleştiren e, şeylere e, işte helal haram e, tanımamış, ayetler tanımamış kendini yani bir mafyacılık oynuyorlar. Mafya her biri kendini ilah güya sözde de bir bakıyorsun güya, güya e, hani iman ediyorlar hiçbir imanla karları olmayan e, tipleri tamamen müşrik, tamamen kendi ilah yerine koyan, haddini aşan azgınları, bir bakıyorsun e, işte baş kahraman, insanın doğası gereği, işte e, oraya bir şey olduğunda, meyil olduğunda işte bir tarafta kendini bir tarafa konumlandırıyor e haliyle karşısına daha pislik, daha e, şi, e, böyle e, abidük gübidük şeyler koyuyorlar ve o kişiyi bilerek ya da bilmeyerek zulümden zulüm dolu olan işte baş kahramanı işte gönlünde ona karşı bir şey tutuyor. Ne yapıyor? Yani o kişiyi bir bakıyorsun haddini aşıyor sözlerle, davranışlarla Rabbine karşı. Bu bundan dolayı yani ben biraz e, baktım e, bu böyle e, bu diziler ne yapıyorlar? İnsanlara neyi aşılıyorlar diye. Bu bu video bunun üzerine Allah izle e, yapmak istedim. Böyle birkaç gündür e, bakıyorum. Yani bu e, insanların neyi aşılıyorlar? Ne insanlar bu kadar bozulmanın temelinde ne var? Nasıl hani bu sorunu gerçek anlamda çözersek çözüm bunun üzerinde üretmemiz de inşallah daha e, uygun ve mümkün olur. Bir baktım yani diziler üzerinden gerçek anlamda bir e, saldırı e, söz konusu. Yani ciddi işte mafya dizilerinin bu kadar ilgi çektiği işte aç dizisi size adı altında tamamen şeytanın ahlaksızlığını yani insan bakamıyor o, o kadar rezilinde haller böyle bir bakıyorsun bir ameller var bir işte aldatmalar var bir, bir, bir iğrenç durumlar vardı ekran önünde yani insanın evinde haya, haya edeceği şeyleri insanların gözünde milyonları gözünde yapmaları işte bu internet zaten bundan çok daha e, fena e, Allah'ın Bizi kendine kıyan, e, bilmezlerin halinden korusun. Gerçekten e, rezalet, rezalet, rezalet. Yani bu e, duruma artık nasıl insanlar e, son verecek? E, gerçek anlamda imana dönmeler lazım. Gerçek anlamda Rablerine dönmeler lazım. Bundan da harici hiç kimse bir çıkış bulamaz. Yani hep beraber iman edenlerin bu e, gerçek anlamda, e, diziler, bu filmler, bu insanların aklını tıkayan bu e, işte çizgi filmlerden bütün ekranlardaki haberlere, şeylere e, hepsini e, gerçek anlamda bir e, check-up e, yapılması lazım. Düzenlenmesi lazım, yalanın ortadan kalkması lazım. Zihni bozan, aklı tıkayan, bütün rezaletlerin e, önü, önüne geçilmesi lazım. Aklı çalıştıran, e, imanı, Rabbini doğru tanıtan, bilgilerin, aklı çalıştıran hikmetlerin işte uygun biçimde mücadele tartışmaların insanları odaklan oralara sürüklenmeli için bir düzenleme yapılması lazım. Hele bu böyle ilahlık taslayan mafya vari tiplerin işte bilmem aşk altında haramların e, sel olduğu işte program adı altında e, cehaletin şirkin e, kutsandığı e, böyle programların böyle şeyler gerçekten bir toplumun düşmanından göremeyecek kadar ağır darbeler yemesine sebep. yani şimdi bir düşman size saldırsa o hurra nasıl saldırırsın dersin ama ekranlarda sizin yani sizin bu dünyanızı da aptallar sürüsüne çeviriyorlar e, asıl ahiretinizi mahvetme e, Mahvetme, asıl ahiretinize bir saldırı. Yani şeytan e, kendi taraftarlarıyla asker onu Allah'ın askeri alıp sen, e, gelip seni vuracak kırsa, hepsiniz belki belli oranda birleşeceksiniz püskürtmek için. Ama sizi aklınızı esir alıp, e, aklınızı bulandırıp sizi imanınızı elde edip sizi kendine, e, sizi de kendine uşak etme yoluna gittiğinde bunu. Ee, hiç mü, mücadele gereği dahi duymuyor birçok kimse buna kolayca teslim oluyor yani bu e, çağda bu teknoloji üzerinde e, işte şeytanın bu e, oyunlarının gerçek anlamda bir e, çarpı yani fayaların ortaya çıkıp bu rezaletlerin de tamamen e, s, e, engellenmesi gerekir gerçekten bunlar e, ka, insanları toplumları mahveden e, haller alemlerin Rabbi Allah'a yükler olsun gerçekten yalancılar ee, zaten kendi zar zararlarına çalışırlar. Allah doğruları bilir. Doğruların yol göstericisi ve yardımcısı olarak kafidir. Ee, bizim öğretilere Rabbim bize e, gösterdiği nimetlere sımsıkı sarılmamız lazım. Bunların doğrultusunda aklımızı, kalbimizi iman, e, geliştirmemiz, büyütmemiz lazım. Ve bizi fayda, zarara sürükleyen hiçbir şeye bakmamamız lazım. Ve bir, bir yerde bir zulüm varsa onu gücümüz yettiği kadar o zulmün e, ifşa etmemiz lazım yani bir e, bir imana bir akla bir e, kalbe saldırı bozuk bir durum söz konusuysa Allah her şeyin üzerinde tanıktır yalancılar e, kahrolacaktır e, Allah'ın emrine tabi olanlar asıl felahı kurtuluşa erecek galip olan Allah'ın e, Resulleri olduğu ve Resullere iman edenler olduğu kesindir Hangi tarafı durmak istiyorsunuz yıkılıp cehenneme sürülen taraftan mı yoksa? üstün gelecek tarafta mı? Allah'a dönün. Gerçekten haber verilen vakitler geldi. Gerçekten e, İsa Mesih geldi. E, ha evet, alemlerin Rabbi Allah'a e, övgüler olsun. Gökte kardeşim bütün doğruya tabi olanlar Allah'ın nuru üzerinde daim olsun. Hamd alemlerin Rabbi Allah'adır. Gerçekten vakit geldi. Haydi kendi kendi hayrınıza Allah'ın emrine İsa Mesih, Mehdi Aleyhisselam, öküm ve övgü köklerde ve yerde. دنيا ده آه. الله الحمد لله.